Ezberle ve yüksel diyoruz. Çünkü Kur'an ezberi insanın kalbini ve aklını berraklaştırır. Zikirlerin en büyüğüdür Kur'an. İnsan Kur'an'ı ne kadar ezberlerse, hafızasına ve kalbine ne kadar alırsa Allah katında yarın kıyamette de dünyada da o derece yükselecektir. Bu sebeple hafızlarla alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok güzel tavsiyeleri var, çok güzel müjdeleri var. Bizler de bir korkuyu yıkmak istiyoruz. Kur'an ezberi zor değildir, kolaydır diyoruz. Bu sebeple bunu kolaylaştıracak 3 adım belirledik. Birinci adım hazırlık aşaması, ikinci adım ezber aşaması, üçüncü adım pekiştirme adımı. Yani biz bu 3 adımda inşallah Kur'an ezberini kolaylaştıracağımızı düşünüyoruz. Öğrencilerimiz gerçekten eğitim esnasında Kur'an ezberinde zorlanıyorlar. Hatta bizler bile zorlanabiliyoruz. Ezberin nasıl yapıldığını bilirsek bunun kolay olduğunu göreceğiz. İlk adım hazırlık adımı dedik. Ezber yapmadan önce insan niyet etmelidir, hedef koymalıdır ve bir vakit belirlemelidir. Bu konuyu örnek bir sure üzerinden anlatırsak daha açıklayıcı olacak. Bu sebeple 3 adımda ezberin ilk adımı olan hazırlık aşamasında mesela diyelim ki Felak suresinin ezberini yapacağız. Öncelikle niyetimizin burada çok iyi olması gerekiyor. Yani Ya Rabbi niyet ettim, senin rızan için bu Felak suresini ezberleyeceğim. Ve sağlam olması gerekiyor, samimi olması gerekiyor. Bir hedef de koymamız gerekiyor. Allah'ım namaz surelerinin tamamını ezberlemek istiyorum. Bundan sonra ezberimi devam ettirmek istiyorum. Bu neyi sağlayacak? Ezberin sürekliliğini sağlayacak. Ezber yaparken bir de vakti doğru kullanmak için bir vakit belirlemesi de yapılabilir. Felak suresini ben 10 dakikada ezberleyeceğim. Tabii bunun ayağı yere basan bir vakit belirlemesi olması gerekiyor. Bu sebeple her satıra mesela 1 dakika verilebilir, 3 dakika verilebilir. Buna göre bir ezber vakti belirlenir. Bu da öğrencinin zihnini ve kalbini canlı tutan bir husustur. Bu ön hazırlığı yaptıktan sonra güzel bir hafızdan, güzel bir okuyucudan ezberleyeceğimiz yeri 5 defa dinlemek. Bakın bunun okumaya katkısı olacak, ezberlemeye katkısı olacak. Bunu dinlediğimizde güzel bir hafızdan yanlış yapma ihtimalini de ortadan kaldırmış olacağız. Yanlış okumaları ortadan kaldırmış olacağız. Bununla birlikte diyoruz ki 5 defa da sen kendin oku. Bunu niçin yapıyoruz? Bunu da Ezberleyeceğimiz metni hatasız, doğru ve seri bir şekilde okumak için istiyoruz. Çünkü metnimiz ne kadar seri okunursa, ezberleyeceğimiz yeri ne kadar doğru ve seri okursak o derece kolay ezberleyebiliriz. Bu adımdan sonra diyoruz ki ezbere başla. Niyet ettin, hedef koydun, vakit belirledin, 5 defa dinledin ve okudun, ezbere başladın. Ezbere başladıktan sonra da ezber boyunca motivasyonunu koru diyoruz. Bu ezberi inşallah belirlediğin sürede bitirmeni sağlayacaktır. Geldik ikinci adıma. İkinci adımda biz satır satır, ayet ayet ezbere başla diyoruz. Neden bunu söylüyoruz? Çünkü bazı ayetler uzun, bölünmesi gerekiyor. Biz bunu satır satır da bölebiliriz. Eğer ayetler kısaysa ayet ayet de ezbere yapabiliriz. Ya da secaventlere göre ya da belli bir cümle sayısına, kelime sayısına göre de bölebiliriz. Satır satır, ayet ayet kendi zihnimizin durumuna göre bir ezbere başlama şekli belirleriz, ezbere başlarız. Her ayeti diyelim ki Felak suresinin ilk ayetini ezberledik. 3 kere oku diyoruz ya, ezbere oku. Felak suresinin ilk ayetini 3 defa ezberledik ve 3 defa ezbere okuduk. Sonra ikinci ayetini ezberledik. 3 defa ezbere okuduk. Şimdi zincirleme tekniğini kullanıyoruz. Birinci ayeti ve ikinci ayeti birleştirerek 3 defa ezbere oku diyoruz. Biz işte buna zincirleme tekniği diyoruz. Zincirleme tekniğini kullanarak birinci ayeti ezberledik, ikinci ayeti ezberledik, ikinci ayetle birinci ayeti birleştirdik ve 3 defa okuduk. Üçüncü ayeti ezberledik, birinci, ikinci, üçüncü ayetleri birleştirdik ve 3 defa okuduk. Bu şekilde bütün ezberimizi yapıyoruz ve bitiriyoruz zincirleme tekniğiyle. Sonrasında bütün ezberimizi 3 kere daha okuyoruz. Ama burada özellikle dikkat etmemiz gereken bir husus var. Dikkat ediyoruz, hızlı okumuyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim'in belli bir okuma hızı vardır. Eğer çok hızlı okunursa, harflerin mahrecine dikkat edilmezse, tecvid kurallarına dikkat edilmezse çabuk unutabiliriz. Yavaş okuduğumuzda aklımıza gelmez ezberimiz. Bu sebeple biz orta okuyuştaki bir hızı tavsiye ediyoruz. Orta okuyuşla yapılan bir ezberin daha kalıcı, daha iyi olduğunu biliyoruz ve öğrencilerimize ve sizlere bu şekilde ezber yaptırmanızı tavsiye ediyoruz. Üçüncü adım. Tamam, ezberimiz bitti ama bu ezberin sağlam olması gerekiyor. Yani pekiştirme adımına geldik.
Ezber bittikten sonra pekiştirme adımında yapmamız gereken en önemli şey en az bu ezberi iki kişiye dinletmektir. Çünkü insan ezberlediği şeyi pekiştirmek için eğer anlatırsa veyahut da dinletirse bunu %90 oranında, hatta %100'e yakın hem aklına hem belleğine yerleştirmiş oluyor. Yani kalıcı hafızayı almış oluyor. En az iki kişiye dinlettik. Ve diyoruz ki bir sonraki günde bir kişiye daha dinlet. Yani biz bu ezberi tam olarak pekiştirmek istiyoruz. Bununla da yetinmiyoruz. Diyoruz ki okumuş olduğun, ezberlemiş olduğun yeri namazlarda oku. Fırsat bulduğun zamanlarda oku. İşte böylece biz 3 adımda ezberi yapmış oluyoruz ve gerçekten bu usule göre bir ezber yaptığımızda emin olun çok sağlam bir ezber ortaya çıkmış olacak.